Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dayımla, bunun ismi neydi?
Jenga.
Evet, Jenga oyunu oynayacağız. Evet, ilk önce dayı sen başla. Şimdi çek bir tane, kaybedersen cezayı biliyorum ben hepimize. Dikkat et. Tam çekeceksin. Dokunmak yok. Dokunmak yok. Ne çekeceğimi buldum. Beleşçi. Bunları yine üstüne koyacağım şimdi. Çekilenleri. Ben alayım mı?
Al bakalım.
Bu seninki, sen al ama. Evet. Şimdi üste koy onu. Bir tane ben çekeyim. Olmaz. Olmaz ki. Olur. O da olmaz.
Bir tane çekmen lazım dayıcım.
Heh, aha. Buldum. Çok basit. Aha. Düşüren cezayı alıyor. Ceza ne biliyor musun?
Ne olması gerekiyor?
Kötü kokan çorap. <laughs> Bir tane ben çekeyim. Camdan alayım bir tane ya. Olmaz ki. Olur mu? Olmaz. Aha buldum. Şurası yamulmuş. Orayı birazdan alacağım. Aha buldum. Dikkat bak düşürürsen. Buradan çıkar mı? Evet çıktı. Dayı bak buralardan da alabilirsin. Yok olmaz. Aha buldum. Güzel. Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Dayı şimdi ben <laughs> çekiyorum. Ee, şurası olur mu? Bunu çekersem riskli bir... Yok bunu çekmeyeceğim. Buraya yok ki. Aha buldum. Ver. Dayı şu anda kule yıkılabilecek durumda. Aa buldum. Sen nasıl buluyorsun iki dakikada? Şöyle kamerayı. Şuralardan çekeyim ben sonra.
Buradan çekiyoruz. Buradan çekiyoruz. Buradan çekiyor mu? Aha buldum bir tane. Hep ortalardan çekiyoruz. Dayı yanlış koydum bak, bunu böyle koyacaksın.
Tamam.
Oo bak fena sallanıyor dayı şurası. Bak. Biliyor musun? Fena sallanıyor.
Evet. Bende mi sıra?
Hı, sen de. Aa buldun direkt. Sağlam buldun. Dur bunu. Bak bunu çekmem gerek yoksa. Bunu çek, bunu çekmek zorundayım ya.
Dokunları çekmek zorundasın, evet.
Evet maalesef. Alamam ki. Of aldım. Vallahi aldım. En riskli yeri şu ana kadar ben aldım dayı.
Evet, çok güzel bir şey aslında bu.
En tehlikeli yeri aldım. Daha çok. Dayı zor bulursun. Ben bir yer buldum şu anda ama söylemeyeceğim. <laughs> Şimdi pis çorapları koklayacaksın. Bir dakika şimdi pis çorap hazırlayayım.
Bunu yapmasak olmaz mı?
Olur olur. Gel şimdi. <laughs> Kokla. Koklayacaksın bak. Bir daha koklayacaksın. Kötü müydü?
Evet, çok kötüydü.
Gerçekten mi?
Yok, şaka yaptım. Çok güzeldi.
Çok güzel miydi?
Evet. Evet, kanalına ne söylemek istersin?
Uf, o zaman...
İstersen kanalına bir seslen bakalım.
Tamam tamam şimdi... Şimdi bir daha yok yapmayalım. Arkadaşlar bu bölümümüz bu kadardı. Diğerki bölüm için bu bölüme beş like gelecek arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye. Dayı bir selam ver.